Son yıllarda hayatımızın acı gerçeği olan SMA maalesef ülkemizde yanlış bilinmektedir. Ülkemizde 50 kişiden biri SMA taşıyıcısıdır. Bu kişilerin rastlantısal olarak evlenme olasılığı çok yüksektir. Sayın Bakan Fahrettin Koca'nın Ocak ayından itibaren yapmış olduğu açıklamalara istinaden hala düzelmemiş gerçekler vardır. Sayın Bakanımızın açıklamalarında söylediği güncel ve işe yaradığı ispat edilen tedaviler SMA Bilim Kurulumuzun önerisiyle uygulandığı söylenmesine rağmen ülkemizde tedavi almakta hala aksaklıklar devam etmektedir. Alternatif bir tedavi bulunmamaktadır. SMA Çocukları Derneği olarak ve aileler olarak talebimiz dünyada FDA ve EMA onaylı olan diğer tedaviler, Risdiplam ve Zolgensma tedavilerini çocuklarımıza hak olarak talep ediyoruz. Bu vatanın evlatları doğdukları an itibariyle ilk ebeveyni devlettir. Ve her devlet çocuğun yaşam hakkını kabul eder ve korur. Ülkemizdeki mevcut tedaviden yan etki gören hastalarımızın tamamlayıcı başka bir tedavi alternatifi maalesef yoktur. Dünya genelinde onaylı 3 tedavi mevcuttur. Ülkemizde bulunan 3000'e yakın hasta için bütün tedavileri hak olarak istiyoruz. SMA hastalarımız için kriterlerin kaldırılması, sağlıkta kriter olmaz diyerek çocuklarımızın kritersiz ve eşit şartlarda ilaca erişim hakkı ve medikal cihaz, sarf malzemelerinin tamamının geri ödeme kapsamına alınmasını istiyoruz. Bugün buraya bu vatanın evlatları doğdukları anda ilk ebeveyni olan devletimize teslim etmeye geldik. Sayın Bakanım ve Nadir Hastalıklar Daire Başkanlığı'nın Ocak ayında başlattığı evlilik öncesi tarama testleriyle bugüne kadar 190 bin tarama testi yapılmış. Bunun 3499 tanesi SMA taşıyıcısı çıkmıştır. Bu tespit edilen vakaların 259 tanesi taşıyıcı çifttir ve SMA'lı hasta dünyaya getirebilme olasılığı yüksektir. 9 Mayıs itibariyle ise erken tarama testiyle yaklaşık günde 3000 tane çocuk tarama yapılıyor ve bunlardan 3 tanesi SMA hastalığı çıkmıştır ve tedavileri de ülkemizde başlanmıştır. Ülkemizde SMA hastalığı için yerli ve milli ilaç üretimi için çalışmalar yürüten Sayın Profesör Doktor Cihan Taştan'a da hocamızın çalışmalarını önemsiyor, kendisi için çalışmalarını destek bekliyoruz.
Dünyada tek çocuk bayramı olan, dünyanın ülkelerindeki tek ülkeyiz.
Levent.
Çocuk bayramını yaşayan tek ülke olarak çocuklara önem veriyoruz.
Foxa var burada.
Bizler toplumda para toplayan insanlar olarak artık anılmak istemiyoruz.
Merve'nin şu anda çekiminde yapıyorlar.
SMA Çocukları Derneği olarak 2 yıldır iletişimde olduğumuz Sağlık Bakanlığı, TİTCK, SGK kurumlarıyla bugüne kadar ilaç ve medikal cihazlar konusunda verilen sözler yerine tutulmamış ve hiçbir yol kat edilmemiştir.
Haberlerde yayınlayacaklarını söylediler.
SMA hastası çocuklar maalesef bir takım platformların halkın vicdanına ve cüzdanına bırakılmıştır. Çocuklarımızın yeri devletimizin ve merhametli kollarıdır. Sayın Cumhurbaşkanı, ben SMA hastalığına bedel ödemiş bir babayım. Evladımı bu uğurda kaybetmiş ve manen bugüne kadar vefat eden bir çocuklardan bu manevi görevi üstlenmiş bir baba olarak sizlere bu çocuklara sahip çıkılmasını rica ediyoruz. Bizim ülkemizde bu çocuklar geleceğimiz, savcı, hakim, doktor, belki de milletvekili olacak. Bu çocukların yaşam hakkı var, yaşamaya ihtiyacı var. Sizlerden destek bekliyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Teşekkür ederim.